Draven Ligi'ne hoş geldiniz. Draven. Garen bunu nasıl yapıyor? Baltalarım kılıçtan keskindir. <laughs> Tavuktan bir farkın yok. Uçamıyorsun ve baltan yok. Şahane. Beni seçeceğini biliyorum. <laughs> Draven gösterişli ve yakışıklı. İnsanlar beni görmek için ölüyor. Draven değil, Draven.
Anlaştık. Gidelim. Kimin haritaya ihtiyacı var? Senin ellerin, benimse lazer toplarım. Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Draven, artık uyanma vakti. Gün geçtikçe garanti verenler çoğalıyor. <laughs> Benim de ağzım bu kadar koksaydı, ıh, dünyayı yok etmek için bir sebebim olurdu. Şaka mı? Son zamanlarda kaliteli espri duyamıyorum.